Kübra'nın Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça basit, deneyen herkesin lezzetine hayran kaldığı, denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz harika cocostar pasta tadında tatlı tarifim var. Bu tarifimi denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten lezzet ve görüntü olarak harika bir tatlı tarifi. İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir tavamızın içerisine bir çay bardağı toz şeker, kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş milim, üç yemek kaşığı kakao ve iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. İlk olarak bir su bardağı, daha sonra bir su bardağı daha ekleyerek iki su bardağı süt kullandım. Malzemelerimi içerisinde pütür bir kıvam kalmayacak şekilde güzel bir şekilde karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine yaklaşık altmış gram kadar tereyağı veya margarinimizi ilave ediyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz ve yağımız eriyene kadar arada bir karıştırarak sosumuzu ocağımızın üzerinde tutuyoruz. Sosumuzu kaynatmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yağımızın erimesi yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi yağım eridi ve sosum kaynamadan ocağımdan aldım. Daha sonra uygun bir kabımın içerisine sosumun hepsini boşaltıyorum. Bu aşamadan sonra sosumun içerisine bisküvilerimi eklemeye başlıyorum. Bisküvilerimi elimle bu şekilde büyük parçalar olacak şekilde kırıyorum ve sosumun içerisine ilave ediyorum. İlk etapta bisküvilerimin bir miktarını bu şekilde elimle kırdım, karıştırdım. Daha sonra bir miktar daha ilave ettim, kıvamını daha iyi ayarlayabilmek için. Bu tarifim için toplamda üç buçuk paket iki yüz gramlık sade petibör bisküvi kullandım. İsterseniz bisküvilerinizi un haline getirip o şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu miktarları azaltarak da yapabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Mozaik pasta kısmını ben bu şekilde sos ile hazırladım arkadaşlar. İsterseniz bu kısmını puding ile de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde sos ile hazırladığınızda daha pratik ve daha lezzetli olduğunu düşünüyorum.
Bu şekilde olana kadar bisküvi ekleyip karıştırdım. Kıvamının bu şekilde olması yeterli. Daha sonra tatlımı hazırlamak için uygun bir servis tabağımın içerisine yağlı kağıdımı serdim ve üzerine büyüyüp küçülebilen kare kalıbımı koydum. Hazırlamış olduğum mozaik kısmının hepsini tabanıma koyuyorum ve güzel bir şekilde bastırıyorum. Ben daha sıkı bir şekilde bastırmak için elimle bastırdım arkadaşlar. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa borcamda da çok rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yine tabanına pişirme kağıdı sermenizi tavsiye ederim. Bu aşamadan sonra mozaik kısmını bir kenara kaldırıyorum ve krem şantimi hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıyorum. Sütünüzün soğuk olması mutlaka önemli. Sütümü de ilave ettikten sonra krem şantimi mikserimle güzel bir şekilde çırparak koyulaşmasını sağlıyorum. Bu aşamaya kadar çırptım ve koyulaştı. Bu aşamadan sonra içerisine Hindistan cevizimi ilave etmeye başlıyorum. İlk etapta bir buçuk su bardağı Hindistan cevizimi içerisine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine kalan yarım su bardağı Hindistan cevizimi de ilave ediyorum ve aynı şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hindistan cevizli kısmımı da hazırlamış bulunuyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum mozaik tabanımın üzerine hazırlamış olduğum krem şantili karışımının hepsini alıyorum. Sizler Hindistan cevizi sevmiyorsanız üzerini muhallebiyle de hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Fakat bu şekilde cocostar pasta tadında mükemmel bir tatlı oluyor. Hepsini ilave ettikten sonra güzel bir şekilde düzeltiyorum ve her yerine eşit miktarda yayıyorum. Daha sonra üzerine bastırarak üzerine sıkılaşmasını sağlıyorum. Üzerine de düzelttikten sonra tatlımı buzdolabıma kaldırıyorum ve en az iki saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gecede dinlendirebilirsiniz. Tatlımı buzdolabından çıkardım ve kalıbımdan daha kolay bir şekilde çıkması için kenarlarını bıçağım ile güzelce çiziyorum.
Kalıbımı dikkatli bir şekilde açıyorum ve tatlımın etrafından çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi tatlım bu şekilde. Artık dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlımı eşit parçalarda dilimlemek için önceden üzerine çizik attım ve bu şekilde dilimliyorum. Önce ortadan ikiye, daha sonra bu iki parçayı da iki eşit parçaya keserek dört eşit dilim elde ettim. Aynı şekilde ters yönde de kesiyorum ve on altı kişilik yani on altı adet tatlı elde ediyorum. Tatlılarımı dilimledikten sonra spatula ile alıyorum ve servis tabağımın içerisine diziyorum. Gördüğünüz gibi alt tabanına da hiçbir şekilde yapışmıyor ve çok kolay bir şekilde alınıyor. Bu arada benmari usulü seksen gram çikolatamı ocağımın üzerine aldım ve erimeye bıraktım. Daha sonra bir buzdolabı poşetinin içerisine koyarak ucunu deldim. Üzerlerini bu şekilde sıkarak tatlarımın üzerine süslüyorum. Üzerine süsleme aşaması tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleyebilirsiniz. Bu şekilde gayet güzel bir görüntüsü oluyor. Tatlarımın üzerine süsleme işlemi bittikten sonra artık servis etmek için hazır. Sizlere tatlarımın kıvamını ve yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşacık, yediğinizde sürekli deneyip yemek isteyeceğiniz harika bir tatlı tarifi oldu. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bu kadar kısa sürede on altı kişilik hazırlayabileceğiniz nefis tatlı tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.